Hepinize merhabalar arkadaşlar. Biz bugün etkinlik yapma videosu çekiyoruz.
Hepinize selam arkadaşlar. Evet, bugün yine Dolunay'a yeni bir kitap aldık. Aldığımız kitap da çok eğlenceli bir kitap. Evet Dolunay, kaldır kitabımızı. Şekillerle yapıştırarak, eğlenerek öğreten bir kitap. Biz kitabı inceledik.
Evet.
Kitabın her sayfası çok hoşumuza gitti. Ama biz hangisini yapacağımıza karar veremedik. Şimdi Dolunay kendi karar versin. Hangi sayfayı yapacaksın anneciğim? Göster bakalım arkadaşlarına.
Koyunlar. Kek nereden?
En başta. En başa geç anneciğim. En başa anneciğim.
İneği yapıyorum ben.
Tamam, hadi kaldır göster bakalım arkadaşlarına sayfayı bir. Evet. Öyle biraz tutar mısın? Arkadaşlar gördüğünüz gibi inek şekillerden oluşuyor. Ve bu şekilleri kitabın ortasında, tam ortasında iki sayfa olan yapıştırmalı şekilleri var. Biz o sayfayı çıkardık. Dolunaycığım kitabını indir. Çıkardığımız yapıştırma yerlerini de yapıştırma kağıdını da gösterir misin? Kitabın ortasındaki yapıştırma kağıdını çıkardık biz. Bize kolaylık olsun diye. Evet, burada. Şimdi oradan ineğin parçalarını Dolunay bulacak. Ve hepsini tek tek yapıştıracak. Hadi bakalım Dolunay. Başla. Evet, Dolunay şimdi etkinliği yapmaya başlıyor. Dolunaycığım, ineğin gövdesi hangi şekil kızım?
Bu anne uzun kare.
Dikdörtgen.
Dikdörtgen.
Hadi yapıştır bakalım onu. Çıkar.
İlk önce geçelim.
<laughs> Sayfa Dolunay'dan kaçıyor resmen. Hadi çıkar bakalım. Aferin.
Neyin gövdesi burada?
Evet arkadaşlar, ineğin gövdesini yapıştırdık. Şimdi ineğin kafasını yapıştır kızım.
Tamam anneciğim.
İneğin kafasını bul bakalım. <laughs>
Ay yırtıldı. Sayfa benden kaçtığı için yırtıldı.
Diğer tarafından aç. Diğer tarafından açmaya çalış.
Neyse ki yakaladım. Yakaladım neyse ki sayfayı.
Aferin benim akıllı prensesime, çok güzel oldu. Hadi kulaklarını yap. Kulakları neredeymiş ineğin? Şurada. İneğin kulakları burada. Hadi kulaklarını da çıkar.
İlk önce şunları yapayım mı?
Tamam, ayaklarını yap. Hadi çıkar bakalım ayaklarını. Arkadaşlar Dolunay'ın biraz yardıma ihtiyacı var. O yüzden ben kapatayım. Hadi yapıp da gelelim.
Evet arkadaşlar, şimdi biz güzel etkinliğimizi bitirdik.
Evet arkadaşlar, biz etkinliğimizi bitirdik. Bakalım şimdi Dolunay etkinliğini nasıl güzel yapmış. Çok tatlı olmuş. Sence nasıl oldu Dolunay?
Çok güzel oldu.
Evet. Arkadaşlar, Dolunay'ın bu tür etkinliklerinin devamını gelmesini istiyorsanız lütfen videolarımızı izleyin, bizi beğenin ve abonemiz olun. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.